Abdülhak Hamit Tarhan. Abdülhak Hamit Tarhan edebiyatımızın en bireysel şairlerindendir. Batılılaşma hareketinin asıl öncüsü olarak kabul gördüğü için kendisine Şairi Azam, büyük şair lakabı verilmiştir. Gözlem ve izlenimleriyle şiir yazmıştır. Düşünen adamdan çok yapan adam özelliği taşımaktadır. Tiyatrolarını oynanmak için değil okunmak için yazmıştır. Şiirlerinde yeni konular işlemiştir. Romantizmin etkisinde, metafizik konuları, ölüm, ölüm sonrası yaşam, hayat, tabiat, aşk gibi temalar içeren eserler vermiştir. Makber, şiirinde metafiziksel konuları işlemiş ve divan şiirinin biçimsel özelliklerini değiştirmiştir. Recaizade'nin teori olarak ortaya attığı yeni fikirleri o şiirlerinde uygulamıştır. Hamit'in eserleri, Servetifünun'a zemin hazırlamıştır. Serbest ve Batıdan alınan nazım biçimlerini kullanmıştır. Lirik, epik ve felsefi şiirler yazmıştır. Sahra, ilk pastoral şiirimizdir ve ilk tabiat tasvirleri burada yer alır. Validem edebiyatımızdaki ilk kafiyesiz şiirdir. Şiirlerinde zıt duygu ve düşünceleri bolca kullanmıştır. Tiyatrolarında hem aruz hem hece ölçüsünü kullanmıştır. Tiyatrolarında İslam, Türk, Arap, Hint tarihi ve gerçek dışı tarihten konularını seçmiş, piyesleriyle öne çıkmıştır. Piyesleri, kişi kadrosu bakımından oldukça geniştir. Tiyatrolarını, oynanması amacıyla değil okunması amacıyla yazmıştır. Eserlerinde Doğu ve Batı kültürünün sentezini yapmıştır. Finten adlı dramını, en güzel eserim, diye nitelemiştir. İlk eseri, Macerayı Aşk piyesidir. Makber, Sahra, Ölü, Belde, Bunlar Odur, Hakıl, Garam, İlham-ı Vatan, Baladan Bir Ses, Divaneliklerim şiir kitaplarıdır.